Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, bizi, ailemizi, milletimizi, bütün Müslüman ve mümin kardeşlerimizi hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de hizmet etmiş ve etmekte olan bütün kardeşlerimizi, ailelerini ve nesillerini görünür görünmez her türlü kazadan, beladan, fitneden, fesattan, hileden, tuzaktan, komplodan, yalandan, iftiradan, şeytan ve nefsimizin şerrinden ve razı olmadığın her türlü hal ve ahvalden muhafaza eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuk eğitimi. Önce eğitim derken ne anlıyoruz? Onun üzerinde kısaca duralım. Eğitim, ferdin davranışlarında planlı ve programlı olarak müsbet yönde değişiklik meydana getirme sürecidir. Bu değişiklik insanın zihninde, duygularında ve hareketlerinde meydana gelir. Bu açıdan eğitim kafaya, kalbe ve bedene hep birlikte nüfuz edebilmeyi gerektirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayat seniyeleri müddetince bir eğitim faaliyeti içerisinde bulunmuş, eğitim faaliyeti gerçekleştirmiş ve netice itibariyle hiçbir dönemde, hiçbir topluluğun veya hiçbir kimsenin ulaşamayacağı bir noktaya ulaşmıştı. Onun risalete başladığı nokta ve eğittiği insanların o günkü durumu dikkate alınırsa bu insanların sonuç itibarıyla ulaştığı seviye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın eğitim faaliyetinin ne kadar başarılı olduğunu anlatma açısından çok ders vericidir. Aynı zamanda gelinen bu seviye onun peygamberliğini gösteren bir delil olduğunu da gösterebiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç sene gibi kısa bir sürede çok büyük inkılaplar yapmış, insanlar üzerinde çok önemli tesirler icra etmiştir. O kadar ki onun tesiri günümüze kadar gelmiş ve kıyamete kadar da gidecektir.
Kendi döneminde olduğu gibi bugün de Müslümanlar onu candan sevmekte, onun sünnetine ve getirdiği prensiplere canı gönülden bağlanmaktadırlar. Böyle bir bağlılık, böyle bir itaat insanlık tarihinde hiç kimsenin başaramadığı bir seviyedir, muvaffak olamadığı bir seviyedir. Allah'ın inayetiyle o aleyhissalatü vesselam cahiliye döneminde kızların diri diri toprağa gömecek kadar katı kalpli insanların bulunduğu bir toplumdan karıncayı bile incitmeyecek bir toplum çıkarmıştır. O, insanların pek çok kötü adetini değiştirmiş, onları güzel ahlakta ve maneviyatta bütün insanlara muallim olacak, öğretmen olacak bir seviyeye yükseltmiştir. O öyle bir inkılaptır ki insanların kafalarında, kalplerinde, ruhlarında, maddi ve manevi hayatlarında, duygu ve düşüncelerinde değişim meydana getiren bir inkılaptır. İnsanları cehalet asrının bataklığından almış, insanları eskilerin ifadesiyle alâ-i illiğine, yani yüksekler yüksekliği yükseğine çıkarmıştır. Bugün insanların sigara gibi küçük bir alışkanlığını değiştirmek için birçok ilim adamı gayret sarf etmesine rağmen bu konuda çok fazla başarılı olduğu söylenemez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı inkılabın büyüklüğünü ortaya koyma açısından bu çok önemlidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bu inkılapları yaptıran ve insanlar üzerinde bu kadar tesir, etki icra etmesine sebep olan şey neydi? İnsanların ona bu denli bağlanmalarının ve itaat etmelerinin hikmetleri neydi? Bu kadar kısa bir zamanda cahiliye devrinin insanlarının ilim ve irfanda nezaket ve nezahette bu kadar mesafe almalarının sırrı neydi? Bütün bu sorulara cevap verebilmek için onun hayat seniyelerinin tamamını gözler önüne sermek gerekecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyden önce kutsi bir kuvvete dayanıyordu. Onun tesirindeki en önemli sebep buydu. O bir muallim olarak gönderilmişti ve bir muallimde bulunması gereken bütün vasıfların en üstünü ondaydı.
Her şeyden önce o doğru ve güvenilirdi. İnsanlara düşkün, insanlara karşı fevkalade merhametliydi. İnsanlarla çok samimi ve candan ilgilenir, sevgiyle ve şefkatle insanlara yaklaşırdı. Onların ihtiyaçlarını giderir, zor zamanlarında onlara yardım ederdi. O insanlara karşı fevkalade alçak gönüllüydü ve insanlara karşı yine fevkalade müsamahakardı. Adaletle davranır, insanlar arasında hiçbir zaman ayrımcılık yapmazdı. Öfkelenip kızmaz, onların hatalarını yer yer görmezden gelir, hatalarını bağışlardı. Kısacası o güzel ahlakın zirvesindeydi. Bir muallim, bir öğretmen olarak kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem davranışlarıyla insanlara örnek olmanın yanında sözleriyle de onların kafalarını ve kalplerini aydınlatıyordu. Çünkü o hitabetin zirvesindeydi. Net ve anlaşılır konuşur, İnsanların iyi anlamaları için bazı cümleleri yer yer tekrar ederdi. İnsanların ihtiyaçlarına ve seviyelerine göre konuşurdu. Konuşmasını gereksiz yere hiçbir zaman uzatmaz, kısa ve özlü konuşurdu. Konuşmalarında yer yer bazı kıssalardan ve hikayelerden faydalanır, anlaşılması zor konuları misallerle izah eder, müşahhas veya şimdikilerin tabiriyle somut hale getirirdi. Anlattığı bütün konularda davranışlarıyla insanlara örnek olurdu. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin muallimliğine ve onun insanları eğitirken takip ettiği ilke ve metotlara örnek olması gayesiyle sahabeden Rafi İbni Amr radıyallahu anh'la ilgili önce ben onu size arz edeceğim. Ondan sonra da o hadiseden kendimiz için hangi dersleri çıkarabiliriz? Bunu çıkararak bu konuyu inşallah böyle derli toplu anlatma gayreti içerisinde olacağım. Şimdi Rafi İbni Amr radıyallahu anh hadisesi şöyle bir hadise. Rafi İbni Amr radıyallahu anh henüz çocuk yaşında bir sahabidir. Bir gün Medine'de Ensardan birisinin bahçesindeki hurma ağaçlarını taşlamış. Daha sonra bahçe sahibi Rafi İbni Amr'ı radıyallahu anh Resulullah'ın huzuruna getirmişti. Adeta Efendimizin onu cezalandırmasını ister gibiydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rafi İbni Amr'a yavrum hurmayı neden taşladın diye sordu. Çocuk da şöyle cevap verdi. Karnım açtı, yemek için taşladım.
Bunun üzerine Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir daha hurmaları taşlama, dibine dökülenleri ye diye buyurdular. Sonra çocuğun başını okşadı ve sonra o çocuğa şöyle dua etti. Allah'ım onun karnını doyur. Bu kısa arz ettiğim hadise eğitimde takip edilmesi gereken ilkeler adına önemli mesajlar ihtiva etmektedir. Kısaca bunlar üzerinde durmak istiyoruz. Bir, sevgiyle ve şefkatle yaklaşma. Eğitimin mayası sevgi ve şefkattir. Eğitim sevgiyi öğretmeli ve sevgiyle yapılmalıdır. Özellikle çocuklar için sevgi çok önemlidir. Çocukların sevgiye daha çok ihtiyacı vardır. Onlar sevgiyle büyür ve sevgiyle eğitilirler. Çocuk sevgi gördüğü kişiye bağlanır, onu dinler, onun gibi yaşamaya gayret eder. Sevgi çocuktaki yönelişlerin geliştirilmesini sağlayan çok önemli bir kaynaktır. Bu yüzden eğitimin ana hedeflerinden biri de sevgiyi öğretmek olmalıdır. İşte insanlığın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlara sevgiyle yaklaşıyor, bütün insanları sevgiyle kucaklıyordu. Peygamberimiz çocuklara karşı daha çok şefkatliydi ve onlara sevgiyle muamele ediyordu. Rafi İbni Amr radıyallahu anh hadisesi bunun güzel örneklerinden birini oluşturmaktadır. Yanına suçlu olarak getirilmesine rağmen o kesinlikle kızmıyor, cezalandırmıyor ve her şeye rağmen şefkatle yaklaşıyor. Çocuğa yavrum diye hitap ediyor, onun başını okşuyor, sonra da ona dua ediyordu. Yanlışların düzeltilmesinde ve istenilen davranışın kazandırılmasında elbette ki cezalandırmanın eğitimde bir yeri vardır. Fakat bunun yeri ve zamanı çok iyi belirlenmelidir. Yanlışın düzeltilmesi konusunda öncelikle nasihat etme ve sevgiyle yaklaşma daha etkili olduğu söylenebilir. Özellikle çocukların hatalarına karşı daha müsamahalı ve affedici olmak gerekir. Çünkü çocuklar çok defa yaptıkları yanlışın farkına bile varmazlar. Böyle durumlarda çocuğa kızmak, çocuğu cezalandırmak hatayı düzeltmez, bilakis daha büyük yaralar açabilir. Bazı davranışların kazandırılmasında ve hataların düzeltilmesinde sevgi ve şefkat çok etkili bir yol, etkili bir metottur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlattığımız hadisede muhataba karşı aynen böyle davranmış, böyle bir davranış ortaya koymuştur.
İkinci olarak bu hadiseden şöyle bir ders çıkarabiliriz. Çocukları dinleme, onların dünyalarına girme. Çocukları anlayabilmek için onları dinlemek ve dünyalarına girebilmek gerekir. Onların apayrı dünyaları vardır. Bulundukları yaşa göre sahip oldukları bir takım duygular ve özellikler vardır. Onların zihni henüz her şeyi tam anlamıyla ölçüp tartamaz. Bu durumda yapılması gereken onları çok iyi tanıyıp onların düşünce ve duygularını hesaba katmak olacaktır. Birçok anne baba çocuğun davranışlarını anlamadıklarını, anlayamadıklarını söylerler ama anlamak için onları çoğu zaman dinlemezler. Rafi İbni Amr radıyallahu anh hadisesinde Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ona hiçbir şey söylemeden önce niye yaptığını soruyor ve onu konuşturuyor. Çocuk yemek için taşladığını söylüyor. Karnı aç olan bir çocuğun karnını doyurmak için böyle bir şey yapmasını tabii karşılamak lazım. Çocuk yaptığı yanlışın farkında olmayabilir. Böyle bir durumda çocuğun niyetini ve düşüncelerini anlamak çok önemlidir. Çocuklar ne yaparsa yapsın hemen kararımızı vermeden önce muhakkak onları bir dinlemeliyiz. Onların dünyasına girip onu anlamaya çalışmalıyız. Çocuklar çok defa yanlış yaparlar fakat yaptıkları yanlışın farkına varmazlar. Büyükler ise genelde çocuğu bir çocuk gibi değil, bir büyük gibi değerlendirir. Büyük insandan beklenebilecek davranışları beklerler. Yanlış yapınca da çocuklara kızar veya cezalandırırlar. Çoğu zaman çocuğu dinlemeye gerek bile görmezler. Çocuk ise niye cezalandırıldığını veya niye bu kadar sert tepkiye maruz kaldığını çoğu zaman anlayamaz. Büyüklerin kendisine kötülük ettiğini veya kendisini sevmediğini düşünebilir. Bunun için çocuğun duygu ve düşüncesini öğrenmeden çocuğu yargılamak ve cezalandırmak doğru olmayacaktır. Evet, yukarıda arz ettiğimiz hadiseden, olaydan çıkaracağımız bir üçüncü ders alternatif gösterme meselesidir. Anne ve babaların içine en çok düştükleri yanlışlardan birisi de sürekli yasaklar koyarak çocuğun hareket alanını daraltmaktır.
Elbette ki bir takım yanlışlar karşısında çocuk uyarılmalı. Yanlış yaptığı yer yer çocuğa anlatılmalıdır, izah edilmelidir. Çocuğun yanlışları karşısında sessiz kalmak da doğru değildir. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey yasaklara karşı alternatifler getirmek olmalıdır. Alternatif getirilmezse çocuk yaptığı yanlışa devam edebilir. Çünkü bu konuda başka tatmin yolu bulmakta zorlanabilir. Bu alternatifler yasaklara ilgi duyan çocuklara farklı tatmin yolları sunmalıdır. Eğitimde çocukların önüne yasaklar koyarken karşısına alternatifler getirme önemli bir prensiptir. Çocuğa onu yapma, bunu yapma diyerek hareket alanını daraltmak doğru değildir. Ona dokunma, bunu çizme, koşma, atlama gibi sürekli yasaklarla çocuğun önüne çıkmak doğru değildir. Fakat çocuk yaşının gereği olarak hareket etmesi de gerekiyor. Hareket alanını daraltmak çocuğun gelişimini olumsuz yönde etkileyebilir. Çocuğa yasaklar koyarken bunun karşısında alternatif olarak neler yapılabileceğini de anne baba veya çocuklarla meşgul olan kimseler, eğitimciler gösterme durumundadırlar. Mesela duvarları çizme ama şu kağıda istediğini çizebilirsin. Salonda koşma fakat koridorda koşabilirsin. Bu filmi seyretme ama şu filmi seyredebilirsin tarzın, tarzında alternatifler sunulmalıdır. Rafi, İm, Rafi İbni Amr olayında, hadisesinde kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam çocuğu dinledikten sonra onun yaptığının bir hata olduğunu ve bunu yapmaması gerektiğini söylüyor. Fakat hemen alternatifini de ortaya koyuyor. Hurmaları taşlama ama altına düşenleri yiyebilirsin. Böyle bir alternatif ortaya koyuyor. Karnı aç olan bir çocuğa hurmaları taşlamamasını, bu hurmalara dokunmamasını söyleseniz acaba ne kadar etkili olur? Mutlaka çocuk karnını herhangi bir şekilde doyurmalıdır. Çocuğa karnını doyurabileceği bir yol gösterilmelidir. Yani bunun bir alternatifini ortaya koymak gerekiyor. Günümüzde çocukların etrafını kuşatmış olan tehlikeler ve zararlı alışkanlıklar karşısında sadece yapma demek çözüm olmayacaktır. Onlara alternatif olabilecek şeyler ortaya koymak gerekiyor. Sinemaya gitme, televizyon seyretme demek yerine onların seyredebilecekleri alternatif filmler, belgeseller bulunmalı, C D'ler hazırlanmalıdır. Çocuklara şuraya buraya gitme demek yerine onların gidebilecekleri ortamlar hazırlanmalı, arzu edilen arkadaş çevresi meydana getirilmelidir.
Çocuklarımızı aile içinde eğitmenin yanında toplum içinde muhafaza etmenin de yolları muhakkak bulunmalı ve muhakkak aranmalıdır. Evet, yukarıda anlattığımız hadiseden çıkaracağımız bir başka ders de dördüncü olarak onu ifade edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ediyordu. Onun için dua etme diyebiliriz. Dua etme, çocuğa her konuda Allah'a yöneltmek, her şeyi ondan istemek gerektiği mesajını verir. İnsan ihtiyacı olan her şeyi Allah'tan istemeli ve ona yönelmelidir. Bir kişi üzerine düşen görevleri yaptıktan sonra işini Allah'a havale etmeli. O işin olması için Allah'tan yardım dilemelidir. Çocuğun din eğitiminde büyükler çocuğa ne zaman ve nasıl dua edilmesi gerektiğini zamanı geldikçe göstermelidir. Aynı zamanda eğitimciler, anneler, babalar çocuğu güzel bir şekilde terbiye etmek için Allah'a dua etmelidir. Sözlerin tesirli olmasını ve neticeye ulaşmayı Allah'tan beklemelidir. Özellikle anne baba, efendim çocukla meşgul olan öğretmenlerin çocuğa dua etmesi çok ama çok önemlidir. Çünkü anne ve babanın çocuğuna yaptığı dua makbul duadır. Bir anne baba çocuğuna samimi ve içten dua ederse bu dua daha makbul olur. Yukarıdaki hadisede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ederek bu mesajı vermekte, dua etmenin önemini fiiliyle, fiilleriyle, hareketiyle, tarzıyla ortaya koymaktadır. Yukarıda anlattığımız hadiseden çıkaracağımız bir başka ders de fiziksel temas. Yani çocuğa veya muhataba dokunma. Çocuğu bir büyüğün okşaması veya herhangi bir şekilde fiziksel temasta bulunması onun için bir yönüyle bir mükafattır. Bu temas başını veya yanaklarını okşama, sırtını sıvazlama, kucağına alma, öpme, elini tutma şeklinde olabilir. Çocuk böyle bir dokunuşla sevindiğini anlar, sevildiğini anlar. Dokunan insanın kendine olan yakınlığını hisseder. Aynı zamanda kendini güvende hisseder. Dokunan insan tarafından korunduğunu fark eder ve yalnız olmadığını anlar. İnsanlar arası iletişim açısından da fiziksel temas çok önemlidir. Dokunma ve fiziksel temas sözsüz iletişim aracı olarak kabul edilir.
Böyle bir temasla kişi duygularını daha kolay ifade edebilir. Özellikle çocukların gelişimi açısından dokunma çok önemlidir ve aynı zamanda onlar için psikolojik bir ihtiyaçtır. Bazı araştırmacılar kucağa alınıp sevilmeyen ve okşanmayan çocukların bir takım ruhi hastalıklara, psikolojik problemlere sahip olduklarını ortaya koymaktadırlar. Dokunma bir yönüyle karşıdaki muhataba, insana sen benim için önemlisin, ben senin yanındayım, seni yalnız bırakmayacağım mesajını veriyor. Hiçbir sözle böyle bir mesajı verme konusunda dokunma kadar etkili olduğu söylenemez. Bir babanın veya bir öğretmenin çocuğun başını şefkatle okşaması saatlerce onunla konuşmasından daha etkili olabilir. Anneler, babalar ve öğretmenler çocuklara sevgilerini sadece sözlerle ifade etmekle yetinmemelidirler. Çocuğa dokunarak, başını ve yanaklarını okşayarak, sırtını sıvazlayarak onlara olan sevgilerini daha yakından ifade etmek gerekiyor. Dokunma, sözlerle ifade edilemeyen duyuları, duyguları ortaya koyacaktır. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem yukarıda arz ettiğimiz örnekte olduğu gibi Rafi İbni Amr'ın başını okşaması çok şey ifade etmektedir. Suçlu olarak karşısına getirilen çocuk her şeyden önce korku içerisindedir. Belki de kendisine verilecek cezayı beklemektedir. Böyle bir durumda çocuğun başını okşama, ona sevgisini ifade etmenin yanında korkma, ben senin yanındayım, seni koruyacağım mesajı da verebilir. Böylelikle çocuk korkularından emin olacak ve kendini güvende hissedecektir. Aynı zamanda böyle bir mesaj ve böyle bir yakınlaşma suçların önüne geçme açısından da çok ama çok önemlidir. Çünkü kendisine şefkat ve ilgi gösterilen çocuk bunu karşılıksız bırakmayacak ve kendisine yakınlık gösteren insanları mahcup etmemeye gayret edecektir. Yani onunla ilgilenen insanlar bu yönüyle bu ilgilenmenin semeresini çocukta göreceklerdir. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlara tesir etmesi ve onlar üzerinde büyük değişiklikler icra etmesinin sebeplerinden birisi de eğitime dair metot ve ilkeleri çok güzel uygulamasıdır.
Onun kullandığı metot ve ilkeler sadece yukarıda bahsettiğimiz birkaç hususla sınırlı değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda çocuk eğitimi açısından çok zengin bir kaynak olduğunu görebiliriz. Onun için eğitim faaliyetlerine örnek olması, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı dikkatli bir şekilde incelenmeli ve günümüze ışık tutabilecek prensipler değerlendirilmelidir. Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı doğru düzgün eğer gerçekten incelense, onun hayatı bilinse, onun hayatı hayata hayat edinse, onun o getirdiği prensiplerle çözülmeyecek hiçbir problem, çözülmeyecek hiçbir mesele yoktur.